Merhaba arkadaşlar, ben thequardis ve şu anda Absolution oynamaya devam ediyoruz. Hitman Absolution. Bu eğer arada bir şey olduysa. Seçtik. Ha. En son kızı kaybetmiştik. Üzgündük böyle. Oha. Oha, oha, kaputunda şey var. Kuru kafa var, çok havalı. Bu Wade'in arabası. Oyunun kasmasına daha da üzgünüz açıkçası. Kızı kaybettiğimizden niye böyle oldu lan?
Wait. We all have our limits, even you.
Hadi bakalım. Önce kadını öldürelim, sonra suçluluk duyarız. Harika bir fikir çünkü. Nasıl böyle kadını öldürdüğü anda taraf değiştirdiği gerçeğini de hala şey yapamadık.
In my room.
Si, mi niña. Yes, yes, you're so beautiful.
So, the infamous Birdie.
Go.
You better have a good reason for dragging me out here.
Abi o herif ya.
Hey, I'm here to offer my services. You see, this kidnapping of yours, I'm worried that you have no idea who you're up against.
Why, Birdie, I didn't know you cared. Let me take a closer look. Is this the face of a man I can trust?
Dom is dead. Courtesy of the bald guy. And that means you need a new man on the inside. And who's better out there than me?
Aa, orospu çocuğu.
Am I right?
No, Birdie, you're not right. 'Cause, see, I got the girl. And that means I don't really need you now, do I?
Wait, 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 wait. Now be cool, man. Come on, please. Listen. Look, you don't understand. You want the highest bidder? Then you need me to engineer the drop. That's what I do, man.
<laughs> Oh, Birdie, you think I can't make a simple trace on your phone call?
What? I don't feel sick. Oh, that. Oh.
Uh, it's a beautiful day. Huh? Birdie, who is, uh, what the hell is her name again now? Uh, Jade. Who's Jade?
Fuck you, man. Oh, that. Oh.
Well, now that's the wrong answer.
Oh.
Damn, I love this country. A man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and the cojones.
Okay, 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 she's a low-level agency bitch.
The agency? Are you telling me the agency's connected to Victoria?
Yeah.
Let him go.
Abi sen bunu bilmiyor muydun?
These are very dangerous people, man. If you screw them over, they will find you. But if you let me be the middleman... Can't you see if it meant enough to them to send a fucking hitman? Don't you see she's gotta be worth millions? Millions.
<laughs> I'll take my chances. Oh, you're good this time, Birdie. You've been very useful. But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the founding fathers. I can promise you that. You know I will.
I'm cool. I'm cool. Think you're gonna cut me out of the action?
Sakin.
Well, you got another thing coming, man. I got a sorpresa for you. Yeah. Yeah.
Erkek ya.
In fact, I got a surprise for everybody.
Herif kızı nasıl bulacak? Ha şeyden, tamam doğru. Evet. He, Great Balls of Fire şey ya bu.
Hey, bud, take a breath, man.
Hey, boy, something I can help you with?
Just waiting for my associate. He's back in town buying equipment.
Hey, hey you. Hold on, huh? Hey.
Oh, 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 is that so? Uh-huh, uh-huh.
What was it?
What, what, what kind of equipment might that be?
Oh, yeah, yeah. Go fuck yourself. <laughs> That's what it was.
Just equipment. Business equipment.
Hadi serinleyelim.
Oh, I see, I see, uh-huh. Big businessman. Well, uh, you just watch yourself now, 'cause uh, we don't care too much for strangers around here.
I'm not looking for trouble.
Varsaydım.
Great Balls of Fire'da Top Gun'da şey olan müziğin adı değil miydi? Hmm, tuvalet. Aa dur hemen achievement'lara bakalım.
The matchbox in Wade's pocket has led me to the Great Balls of Fire, a rowdy roadside bar on the outskirts of Hope, South Dakota. If I find Lenny, I find Victoria. I made a promise, to the girl and to a dying friend. So far, I have let them both down. I will make this right. Lenny, Dexter, Travis, they are all going to pay.
Erkek. Bakalım. Sadece takım elbise, ince zanaat, oyun bozan olmaya gerek yok. Ha tamam. Kavga çıkarmayacağız. Müzik kutusuna sabotaj yapacağız. Fedailer bayıtıldı. Ali. Ali niye? Darbe alınmadı. Bölüm tamamlandı. Bölüm tamamlandı. Tamam. Abi o zaman olay burada bence kavga çıkarmamakta. Bar kavgası. Şu şişeyi de cebimize koyalım lan. Elde şişe.
Hello there. How you doing?
Merhaba kanka. Kanka ne haber? Aa dur. Bir de hemen şeylere bakalım. Casus sadece takım elbise. Ha bu kalemun. Hop polis memuru, kamyon şoförü, hop fedaisi. Tamam. Tamam. Kolu çekince ne oluyormuş? Neyse. Sen prezervatif al lan. Pis herif. No suit, no tie beyond this point.
Hey, didn't you used to date my sister?
Lan la oha atacak mı beni? Manyak mısınız? Ya.
Hey, how's it going?
Ama hani baştan da bunu şey yapmasa.
Uh, I'm fine, thanks. How are you? Take a breath, man. Jeez, whatever happened to common courtesy?
Aa, bakalım. Ha bir dakika. Kolu çeksek buradan gören biri yok değil mi? Kolu çek, bu bir tepki uyandır. Uyandırsın.
What the fuck? What are you looking for, stranger? Trouble?
Oo. Bu kim ya? Bu çok
Son of a bitch!
havalı bir herife benziyor.
Pussy biker! Who you calling a pussy?
Tamam ya budur. Tamam. Müzik kutusunu sabote et dediği de buymuş. Eyo. Oha beyzbol sopası tabii ki de. Ben buradan sıvışsam. Yok bir şey. Oo bir dakika.
Giderseniz, çekilirseniz ben gitmek istiyorum. Peki neyse, kavgaya girmekten kaçın muhabbeti şey oldu. Şurada kılık değiştir desem. Hoppa, yok bir şey. Merhaba, çekil.
Been on any of them social networks? Oh, shit.
Çekil çekil. Ya ben ne yaptım? Q, Q basıyorum. Q'ya basıyorum ben. Peki buna kılık değiştir desek. Müziği de kısabilir miyiz bir biraz ya? Ya çocuk bir. Left bardak, bardak olunca ne oluyormuş? Çekil. Çekil, bardak olunca ne oluyor? İçtik mi biz onu? Ulan niye iki fedai birbirleriyle dövüşüyor lan?
Yeah, we have a bar fight in progress at the Great Fire.
Ah, W'ye bastım yanlışlıkla.
Excuse me, sir.
Barmen, barmene gitmek istiyorum.
Eh, you're just like me.
Barmeni istiyorum ben. Ya bir, bir siktirin gidin ya. Ulan sen bana niye saldırıyorsun adam?
Ooh.
Niye biz birbirimizi dövüyoruz?
I bet they're all bark and no bite.
Ben niye E'ye basıyorum sürekli? Ha, şimdi E'ye bas. İnsan insanı döver mi çocuk? İnsan insanı siker mi sorarım sana. Ya sen niye dövüyorsun? Barmen de ne hakkında bir şeyler biliyor. Barmen gel. Gel. Gel bak burada ne var. Gel konuşacağız. <laughs> Abi tipim çok güzel.
Dude, dude, I work here, okay? Please don't hurt me. I just work here. Uh, uh, ah, ah! Barbershop! Every day, twelve noon, sharp!
Hey, Holmes. How's country life? Locals treating you okay? Why don't you pop on over to McGarman's Gun Shop, 'cause I got you a little moving in present.
Ha.
Hiçbir şey yapmamışım. Neyse. Aa, hiç adam gibi bir şey yapmadım ya. O Kızılderili baltası mı varmış? <laughs> Morocco. Ana Fas'ta.
Sir, I think you need to see this. Sir, you really need to see this.
What?
It's a gift from an old connection who's been off the grid for a couple of years now. Codename Birdie.
<laughs> We codenamed the guy Birdie. No wonder he went off the grid. forty-seven. I'll be damned. Give the Birdman what he wants. You find forty-seven at any cost.
Birdie's Gift. Bye Bye Birdie. Abi kesin bölümlerden birinin adı Bye Bye Birdie olacak, yemin ediyorum. Ve bizim adam da gitti ya. Bizim adam da herif gel dedi ve gitti. Oha! Oha, susturuculu tabanca! Oha! İstiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben bunu alabilir miyim?
They're not for sale, son.
They're mine.
Not unless you got a receipt.
I could just take them.
You don't look much like a thief.
It wouldn't be stealing.
<laughs>
Mm, yeah. Tell you what, I'll sell them to you if you can outshoot a girl. You think you can outshoot a girl?
Depends on the girl.
Mm, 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 mm. Any ugly ain't got shit on my sweet Lily.
Gülme miydi bu?
Let's see what you got.
İyi lan, hadi bakalım. Ne güzel. Cellar wall'larım sıkı sıkı kilitlenmiş. Çok güzel. Ayı. Hoş. Lili bu mu? Hoş.
Well, hey there, cowboy. I hear you're up for a match. Go on ahead and pick out any gun you want from that store over there. Once you've picked out your piece, come on back and we'll rumble. And don't worry about ammo. As long as you're competing, you can use all you want.
Hoş. O zaman şöyle yapalım.
Hey, yo! What are you, you running around for can't seem to find any
How can I help you? Well, I You'll be stocking back with all the other ammo.
Hey, running man, who the hell are you?
Yeah. I can't find any.
Have a look at you.
Huh. Well, you know.
Ha, metal boru. Bunu bir alalım. Bu neymiş? Eski kablo burası bir güvenlik riski. Yani bir şey yapamazsak alırız.
Like a rabid dog all day, too.
Hey, schmuck. Too uptight to say hello?
Folk got no manners.
I, I mean, a cuss or two. <laughs> Dang, I do that. But every other word? Well, that's just childish and immature.
Yeah, they probably think using the F word is making them real special.
Bunu alalım.
Yeah. That's not how people talk in real life.
Bir yasak.
That's the truth. So when in the hootenanny you ever gonna get stocked up on ammo again?
Ya da bir şey var.
In a day.
Bu herif de, bu herif ne yapıyor? Neyse ya. Hadi bakalım deneyelim. Ne yapıyoruz? Bir harika.
I knew you had it in you, cowboy.
Oha yirmi.
Holy hell's bells! Where'd this guy come from? That's a bullseye!
Wait, where in the hell did you learn to shoot like that, cowboy?
S-eye! Any eye!
Aa. Hareket eden şeyler o kadar iyi olmuyor. Oha abi dört yüz yetmiş bir. Oha dört yüz daha kapacağım. Bu mu? Ve bu kadar yakından üç alabildim sadece, harikayım.
Keep this up and you'll beat my score for sure.
I didn't think he had it in him. Well, I thought he had it in him.
Ya abi instinct'im yok. Instinct'im olsa.
Holy hell's bells! Where'd this guy come from?
Hadi bakalım. Abi harika, bayağı da bayağı da puan oldu valla.
Think we got us a shooting sharp, boys. Excellent. Really excellent. You are a mean, bona fide gunslinger. Now that's what I'm talking about. Wow, you woke up. Holy hell's bells! Where'd this guy come from? Think we got us a shooting sharp, boys?
Ee, yok ya.
Not bad for a baggerino.
You got potential. Why don't you try again with a different gun?
Of, sinirlendim. Abi peki bu şey geçilecek gibi değil.
You stop staring at me, you twisted little fairy!
Hey, you on any of them?
Bakalım başka bir adam gibi silah bulabilirsek.
Guns like that ought to be displayed on an altar.
What a beaut. You, you see how she catches the light?
Yeah. Killed my first jackrabbit with a piece like that. Well, sort it sort of looked like that.
Yeah. I mean, she may not look like much, but when you've got her in your hands, it's like, looks like that sex.
Dur bir, bir bakalım ya hemen.
And you know what? That's the kind of gun that you want to go out with, with someone else. Yeah. What? Yeah, there you go, baby. Whew, aren't you beautiful now? Oh, yeah.
Abi bu klasik silahlardan başka bir şeyin yok mu ya?
Look at that shine. Oh, got something in my teeth. Yeah, you're gleaming, baby. Uh, are you a hungry gun, huh?
Ha bak, sniper olsa ne güzel olacak. Ya shotgun da olabilir ya.
Is it time for Daddy to load you?
Hey, been on any of them social networks? A lot of chicks, man. A lot of chicks.
Ha bu herif de ofisinden sürekli çıkıp git gel git gel. Aa bakalım. Ofise de girilmez.
Aha bir dakika.
Hello, sir.
O direkt tam buraya gidelim. Buraya girsek. Çık. Ha. Burada bir şey yok. Peki herifin gelmesini beklesek ama yerlere saklamış olabilir mi? Yerlere saklamış mı? Saklanacak yer bakalım. Buraya anca anca giriliyor, harika. Herifin gelmesini bekleyelim. Ondan sonra buradan çıkalım. Hıa diye dalalım. Metal boruyla dövelim. Şimdi canım sıkıldı ve çıkacağım ve çıktığım anda herif gelecek. Aa gelmedi harika. Kupaları uçsun. Sinirlendim. Aha bir dakika, orada cam var. Bu, bu ne oluyor? Tırmanarak geç dedik. Oha direkt buraya denk geliyor. Harika. Ee, buraya denk gelerek ne oluyor? Buraya geldik diyelim yani. Ne işimize yarayacak? Bir sürü insan bize ateş edecek mi mudur? Yok, istemiyorum bu ateşi. Ya anladık, düşman bölgesi. Ya kesin herifin üzerinde o kombinasyon. O herifi bir noktada bir şey yaparak kuytuda kıstırıp halletmek lazım ama herif de gelmiyor ki. Aha geliyor mu yoksa? Kim bu o mu? Asiktir vallahi bu. Tamam, o komik konuşan. Çok sigara içmiş olan insan. Hoppa. Bakalım. Hadi gel. Ne yapıyor herif? O da el alemi izliyor. Hah geliyor.
Hadi. Hah, geldi. Harika. Aa, burada kaldık yalnız. Peki bir bakalım. Herif arkasını falan dönse.
What the fuck?
Oo.
You got a trespass. Ah, yeah.
Tamam, sakiniz.
Mucho's crotches.
Sakiniz. Bunu beklemiyordum. Hemen bunu da bayılt. Kılık değiştiremiyor muyuz? Be. Yalnız ne güzel geçirdi kafasını boruyla çoğalt diye. Bunları at hemen. Hemen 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 hemen. Kılık değiştiriyor, değiştiriyor olabilseydik iyi olacaktı. Tamam, çok güzel. Üçüncü fazlalıktı. Three is a crowd. Aa, hayır, ne yapıyorum ben ya? Şeye bakacaktım. Space çık. Kasayı açacaktım lan. Hı. Hoppa, evet, anahtar. Tamam, sanırsam bununla şey açılıyor ama Silver Baller'ların durduğu yer açılıyor. Tamam, ayağa kalkabiliriz ya.
Sir? You look like you're suffering from a bad case of Montezuma's revenge. You need assistance?
Hey, hey, where'd you get the rags from, man?
Okay.
Dead homeless guy?
Hocam derdin ne? Çekil bir. Bir çekilir misin? Bir teşekkür ederim. Kimse bakmıyor değil mi bana? Çok güzel. Hoppa, şimdi çekil. Ha.
Fucking teabag. I'm gonna fucking jump on that thing. I'm gonna fuck it. Then I'm gonna fix it. Then I'm gonna shit on it. And it's gonna be fixed the shit out of it.
Ha, aldım. Neden? Çünkü harikayım. We have a mutual problem. Ana.
Ulan.
People fucking spend their money on trade school and learn this kind of shit.
Aldıysak servet bolları gidelim buradan.
Fuck me, if you ask me.
Şunu da bir elimize alalım. Gidelim. Gidebilir miyiz? Gidebilir miyim? Gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam, budur. Bakalım. Sadece takım elbiseyi de aldık. Pembe şey kızın silahı. O kadar var mıymış lan? Neyse evet arkadaşlar. Ee, burada keseyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.